My shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Tamam, ben de senden rica ediyorum.
Arkadaşlar biz konuştuk ve anlaşamadığımızın farkına vardık. Ayrıldık. Ben burada herkesin içinde senden çok teşekkür ederim. Güzel şeyler yaşadık. Güzel anılarımız oldu.
Ben de sana teşekkür ederim.
Arkadaşlar daha artık özür edit falan yapmazsanız bizim ikimiz için daha iyi olur. Hani çünkü siz sadece kamera karşısında görüyorsunuz. Kamera arkasında ne kadar çok birbirimizi sevsek de hani
Sürece bunu bilmesi imkansız. Ve bana hep şey diyordu, Özgür diyordu, ben diyordu e, insanlara prim için seviyorum dedim birkaç kere, haberin olsun dedi. Sebebi de şu, işte insanlar benimle dalga geçiyor. Sen makarnayı mı seviyorsun, makarna seni sevmiyor. Sen makarnayı seviyorsun diye dalga geçiyorlar diye insanlara hep prim için e, Özgür seviyorum diye söyledim ama ben seni çok seviyorum dedi. Bunu bile Ema'ya söylemiş. Ema'dan da duyunca ben okey oldum.
Söyleyeyim mi şeyi?
Söyle.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey söylemiştim. Ee, Didem'in doğum gününde e, biz Yusuf'la mutfakta otururken ben ona dedim ki işte ağla, ağlıyordu. E, içeriye girdiğimde ağlıyordu. Ben de sordum ki işte yani niye ağlıyorsun? Özgür yüzünden mi? Eğer seviyorsan git konuş de, diye söyledim. Orada ondan sonra hayır falan dedi işte Özgür'ü sevmiyorum prim için dedi. Bir ay bana bir ay müddet ver, bir ay sabret dedi. Her şeyi göreceksin falan dedi. Tamam dedim. Ondan sonra işte ben de dedim ki evet dedim. Ondan sonra işte ben de dedim ki evet evet dedim. Sevmediğin kızın mı dedim tokasını elinde gezdiriyorsun dedim.
Heh, tokayı da söyle.
Gezdiriyorsun dedim. O da bana dedi ki sen dedi bir şeyleri dedi e, sormadan dedi öğrenemezsin dedi. Direkt bana sorabilirdin dedi işte toka Özgür'ün mü değil mi diye dedi. Ben de dedim ki sordum işte orada. Toka dedim Özgür'ün mü dedim. Sonra bana dedi ki toka Özgür'ün değil dedi. Halime abla hatta sen de vardın orada. Aa, bu toka dedi benim hiç dedi uzun zamandır görmediğim ablamın tokası dedi. Ben dedi Özgür'ün tokasını alıp taktığım gün e, buluştuktan sonra işte e, ayrıldıklarından sonra atmış hemen o gün.
Buluştuktan sonra yani o bileğindeki siyah toka sürekli işte e, tokayı gösteriyor vesaire ya, o benim tokam değilmiş halbuki.
Aynen.
Siyah toka kırtasiyede elli kuruş falan. Yani başkasının tokası.
Ya bana güvenip güvenmemeniz o size kalmış şey. Ben sadece işte onun arkasından neler döndüğünü ve güvenip güvenmemeniz o size kalmış şey. Ben sadece işte onun arkasından neler döndüğünü ve neler söylendiğini ona söyledim.
Toka senin tokan.
Ee, öyle bir şey yani. Şey değil.
Toka senin. Bana bile vermedi takmam için. Toka yoktu evde. Çok terlemiştim. İlk taşındığım gün temizlik yapıyorduk Hediye ablayla birlikte. Ver dedim, o da veremem amına koyayım. Saçmalama yaptı. Aranız zaten bozuk dedi.
O zamandan beri şey olabilir mi? Herkes aynı şeyi söylüyor olabilir mi o zamandan beri?
Bilmiyorum ama o tokanın senin olduğunu ben öyle biliyorum.
Her neyse öyle bir şey bile olsa Ema'ya farklı.
Bize ise ablamın, ablamın şeyi falan dedi. O zaman orada diyebilirdi yani Özgür'ün tokası diye. Yani beni kendine şey yapmak için aynen.
Hem hem ayranım dökülmesin hem de <laughs> hem ayranım dökülmesin hem de Ema'dan vazgeçmeyeyim, Özgür'den vazgeçmeyeyim anlamında. Her türlü bana da yalan söylemiş olsa, ona da yalan söylemiş olsa ikili oyunu, iki, iki insanı birden yanında tutmaya çalışması bence hoş bir davranış değil. Bundan sonra kesinlikle, bundan sonra kesinlikle görüşmek istemiyorum kendisiyle. Make me trap pussy ass pussy. Bu arada kız kekeliyor diyorsunuz da kız Türkçe bilmiyor. Doğru düzgün. Sen nerelisin?
Azeri.
Azeri. E, tam Türkçeyi konuşamıyor çünkü ifade edemiyor. Onun yanında hep Halime abla olduğu için Halime abla gel. Allah aşkına elin koptu gel.
Sen şey yapsana Halime abla.
Göstereyim mi sana?
Beni gösterme. Ben dış ses olarak konuşabilirim.
Ya Halime ablayı, ben Halime ablayı bayağıdır biliyorum ve olayların içinde olduğu için ona da güveniyorum. Oradaki Enes'e, işte Baran vesaire de oradaymış. Herkes oradaymış. Bu free atılırken işte makarna yalan, tek aşk Ema derken. O yüzden inanıyorum yani.
Güzel durur adım, al cennetine, kabul etsen beni, seni çok seviyorum güzel kadın.